Yerler mi bilmiyorum.
Hadi kuşlar ye ye.
Ay yedi Mimi. <laughs> Senin çiçeğini yiyor. Hayır, çıkma dışarı.
Bir daha vereyim mi?
O dışarı çıkmak istiyor. Guluk guluk.
Bunu yemem mi?
Onu yemez anneciğim. Senin saçlarını kim topladı? Çıkma çıkma.
Babaannem topladı.
<laughs>
Sen şu doğdu, ben ona göz karşılayayım.
Tamam. Sen onlara göz kulak ol, tamam mı?
<laughs> Ne kadar yumuşamışsınız siz. Sizi sevgi florlayan sevgi fluyor.
<laughs>
Sevgi florlar. Kızlar. Korkmayın benim Mine. Kızlar taşıyorum benden. Kızlar da ben korkulara da ben seyrediyorsun da bir şey. Sıkı sersinci. Acıdı dişler. Ne bu diş, nasıl bir diş? <gasps> Neden böyle gitti anne? Koşar koş. Bak. <laughs> Kızlarım da.
Dur, ona da yemek yiyeceğim.
Benim de.
Sen onlara göz kulak olur musun?
Olur.
Ben su doldurup geleyim.
Bunun bu yemeği de.
Tamam, yemeğinden de doldururum. Ama sakın dışarı çıkmalarına izin verme. Bak çıkıyor, ittir. <laughs> Zaten korkuyorlar. Hemen elini şöyle yap. Çıkarlar geriye.
Anne biraz sevgi floraydı şu. Ne bu ses de ne böyle?
Varoşlar ötüyor.
Neden?
Büyük ihtimal damat Ferit'le küçük enişte.
<laughs> Neden o çocuğu dedi?